Evet, kontağı açtım. Evet, şu anda geliyor. Evet, baya baya geldi şu anda. Şamandıra kırılmış. Üstüne macun yapmışlar. Sert bir macun yapmışlar. O macun da bırakmış kendini. Yani şamandıra değişecek büyük ihtimalle. Tekrar hava tut.
Biraz gezmem lazım.
Evet Hüseyin'im, gördüğün gibi motoru söktük. Şöyle yani kaportayı söktük. Motorun da etrafını açtık. Bak şimdi şu gösterdiğim noktada ortadaki çizgiyi görüyorsun. Orası bloğun bağlantı yeri. Orada bir conta var. Çalıştırsana Bedri. Şimdi biz orayı kuruttuk, temizledik. Bedri, telefonla oraya ışık tutsana. Şimdi motoru çalıştırdık Hüseyin. Gölge yapıyorsun. Ver bana. Bak şimdi. Biz bunu denedik de tekrar sana gösterelim diye çekiyorum şu anda. Biraz çalışınca o orta kısımdan oraya birikiyor yani. Bak şu anda gelmeye başladı. Bak o orta kısma birikmeye başladı. Vallahi ben sökmeyiz herhalde diye düşünüyordum ama yani motoru açmayız herhalde diye düşünüyordum ama maalesef. Gördün mü? Ben zoomlayamıyorum ama. Bak. Vermeye başladı. Bu rolantideki hali. Sen seyir halinde gazı falan bastığın zaman, devir yükseldiği zaman bu bunun fazla fazla misli misliyle çıkaracak yani. Şu anda akşam vakti olduğu için gaza basamıyorum fazla. Tornavida versene bana Bedri. Uzun. O ince uzun var ya, onu ver bana. Bak Hüseyin, oraya şu anda göllendi kardeşim. Bak şu tornavidayı gönderdim. Gördün mü bak, o şu an orada biriken yağ. Bak, contanın arasından çıktı bu. Herhalde videoda anlaşılıyordur yani. Yani buna dışarıdan müdahale etmem mümkün değil. Motor komple dağıtılacak.
Ömer Faruk, bana bir tane coğurta kutusu getir oğlum. Şu vidaları koymak için getir bir tane kutu. Oğlum o çok küçük.
Ya baba.
Küçük tavalar yok mu? Küçük tava. Küçük tava getir.
Tamam.
Bu olmaz.
Dışarıdaki kirli.
Hadi bismillah. Ulan yağ geldi. Tamam, burada şey yok. O kadar da dibine girmeye gerek yok değil mi?
Şu olur mu?
Ömer Faruk. Ne yapayım ya, bak benim sinirimi bozma. Küçük tava diyorum sana.
Ya baba dışarıda diğeri nerede bunun?
Getir. Dışarıda sen sil getir. Sil getir bana çabuk. O senin hatan. Lan arkadaş bu ne ya? Geldi mi görüşten görüşten? Niye böyle yapışmış bu?
Ha, evet aynen. Bak silindir gidik. Piston çıkaralım abi.
Şuradan şeyini çekelim. Motoru görsün de motoru. Evet, görünüyor değil mi videoda? Usta.
Yamukluğu burada görünmüyor ama el yapıyorsun usta.
Yo yo, bak bu şekilde görünüyor. Bak keçe ile milin dibine bak.
He lan oynuyor lan bayağı.
Görünüyor tabii değil mi? Baya baya görünüyor.
Aynen bayağı. Bayağı güzel görünüyor.
Evet. Şimdi Emir, biz bu keçeyi değiştirmedik. Keçenin içinde yay var. Yayı kısalttık. Yani keçeyi sıkılaştırdık şu anda. Yağ kaçağını bu şekilde kesmiş olduk. Ama bu mil eğri. Yani bu zincir ayarı yapılmaz bu motora. Ses de yapabilir. Giderken falan kasabilir.
Usta motorun gürültüsünden ses duyulmuyor oğlum.
Bunun için motoru açmak gerekir. O şanzıman mili değişecek.
Evet Kürşat abi, şu anda eski enjeksiyonu takıyoruz. Şu an kendi enjeksiyonum abi. Şimdi Abdullah ileri doğru attıracak. Şöyle arkadan doğru çek. Evet. Kürşat abi şimdi marş yapıyorum. Benzini görüyor musun bak abi? Sebilin arkasına kadar gidiyor. Gösterebiliyor musun Abdullah? Bak hayır, arkadan şu enjektörü ve attığı mesafeyi göster. Bak. Bu sebilin arkasına doğru gidiyor.
Hı hı. Evet.
Elimin şurayı görüyor musun bak?
Gözüktü. Orayı da gördüm.
Videoda görmüyor musun? Heh. Bak görüyor musun? Bak, karşı duvara attırıyor şu anda. Püskürtme değil, bildiğin işiyor abi şu anda. Bu senin kendi bozuk olan parçan. Bir saniye abi, hemen şunu çıkartalım şuradan. Bu senin parçan abi. Motorun kendi kendi parçası. Şunu göster abi. Bu da senin bana getirdiğin orijinal yeni gelen enjektörün. Gördüğün gibi abi. Yeni sıfır parça. Evet abi, şimdi takalım yerine. Evet. Şu anda takılı olan parçada yeni gelen enjektörüm abi. Basıyorum abi. Enjektörü göster, enjektörü Abdullah. Bu şekilde.
Görüyor musun abi? En az 1-1,5 metre, 2 metreye kadar atıyor yani. Karşı duvara fışkırtıyor. Yani doğal olarak bu parçada hatalı abi, bozuk. Aynı vazifeyi görüyor şu.